Hoş geldin bu arada. İsim neydi?
Selin.
Selin. İyi, Selin çok güzelmiş bu arada. Yani arkasındaki boşluk olması çok hoş. Bazen arkadaki boşluklar olmuyor. O boşluklar olmadığı için piercing orada güzel durmuyor. Şöyle nokta koydum.
Hmm.
Görebiliyor musun orayı?
Hı hı, gördüm.
Heh. Oradan deleyim diyorum. Sence?
Tamam olur, sıkıntı yok.
Bir tane istiyorsun değil mi?
Hı hı, bir tane.
Zaten seninkisi çok güzel bir noktada senin. Ee, hani istersen aşağıda koyabilirsin bir tane, yukarıya da koyabilirsin.
Yo, beğendim o koyduğunuz yeri.
Yok, sonrası için. Şu anda başlıyorum. Heyecan yapma. Tamam, çok basit bir işlem. Zaten işlem e, yaptırmışsın daha önce. Yaptırdığın için hiç korkmana gerek yok. Şu anda bitti. Sadece piercing takma işlemi kaldı, tamam mı?
Sızladı biraz.
Orası ince bir nokta ya. İnce bir nokta olduğu için bırak da sızlasın ama şimdi hani hiç sızlamayacak desek de ayıp olur değil mi? Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Piercing'in barını takıyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. Ve bitti. Sadece topu kaldı.
İkili helixini yeni mi deldirdin?
Yo, onlar bayağıdır delik.
Tabancayla mı deldirdin?
Evet, tabancayla denemiştim.
Tabanca ne kadar tehlikeli biliyorsun değil mi? Gerçi deneyip görmüşsündür.
Evet, çok acı veriyor sonradan.
Kulağım kıpkırmızı.
İki sene gitmiyor onun acısı. Ve böylece
Çok teşekkür ederim, elinize sağlık.
korktuğum kadar acıyor muymuş peki?
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.